Bir Yemek Olsan'dan herkese merhaba. Ben Türev Uludağ. Bu haftaki konuğumuz sevgili Cem Özkök. Cem Özkök bir yemek olsaydı hangi yemek olurdu? Bu hafta bu sorunun cevabını bulacağız. Bir Yemek Olsan tüm enerjisiyle, tüm hızıyla başlıyor.
Merhabalar herkese, ben Beril Esra Atahan. Bu haftaki konuğumuz Cem Özkök. Cem Özkök'ü foşur foşur yıkadığı videolarından tanıyoruz aslında. Kendisi oldukça titiz, disiplinli, kendi tutkuları, kendi dinamikleri, kendi standartları olan biri. Bilmiyorum Türev Şef bu hafta nasıl bir yemek yapacak ama tertemiz bir tabak göreceğimize eminim.
Cem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok iyi. Seni gör.
Çok iyi gözüküyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Enerjin zaten yani muazzam.
Sen de öyle. Harika.
Çok sağ ol.
Bazı insanlarla böyle ilk kez karşılaştığında, ki ilk kez karşılaşıyoruz seninle.
İlk kez ama sanki böyle hep tanışıyormuş gibi değil mi?
Hep tanışıyormuşuz hissiyatı yaratır.
Ne güzel.
Senin evet, doğru enerji demek.
Doğru enerji demek ki. Evet.
Harika.
Bu ne?
Nasılsın?
<laughs> Bu neydi?
<laughs> Nedir bu kapalı? <laughs>
Vallahi çok ilginç bir yani. Çok değişik bir format ya.
Sevdin mi?
Çok sevdim.
Yani
Seveceğim inşallah. Dur bakalım, bilmiyorum ne.
kendini yiyeceksin, öyle düşün.
Allah Allah.
Yani bir insanın kendini yemesi kadar güzel bir şey olabilir mi ya?
Çok heyecanlı.
Kendinin tadına, lezzetine bakması kadar.
Kendini. Çok enteresan. Çok heyecanlıyım.
Var mı bir tahmin?
Vallahi hiç yok. Hani zorumdur biraz beslenmede ama yani
Beslenme olarak düşünme ama karakter olarak düşün. Yani karakteristik özelliklerin olarak böyle hani seni sen yapan özelliklerden yola çıkarak aslında bir tabak hazırlamak istediğimiz.
yani o zaman herhalde glutensiz, değil mi? Şekersiz, rafine şekersiz.
Ama dünya tatlısı bir adamsın. Bak. Bak.
Bak Allah Allah bak şimdi.
<laughs>
Bilmiyorum. Tahminler. Bir şey ve örnek ve
Biz bir araştırma yaptık seninle ilgili. Hem sosyal medyadaki hem yakın arkadaşlarından. <laughs> Burada da sevgili Melis bizi izliyor.
Melis şimdi neler anlattı acaba ya?
<laughs> Melis bir sürü güzel şey anlattı.
Bak hiç bana da bir şey söylemiyor.
Sonra bunu bir psikoterapiste analiz ettirdik. Bir psikoterapist bana, sevgili Beril Esra Atahan bana çok güzel analizlerde bulundu.
Gerçekten mi?
Dedi ki bak bu böyle, bu böyle, bu böyle karakteristik özellikler olarak.
Ben bile bilmiyorum bunları.
Sonra evet.
Allah Allah.
<laughs> Sonra ben de bütün ekiple birlikte oturdum. Dedim ki ya bunu ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye ortaya bir tabak çıkardık.
Zor muydu?
Yani
Zorlandın mı yani diğer konuklarınla karşılaştırdığında?
69. bölümdeyiz. Farklı. Yani hani çünkü <laughs> hala bu da senin farkın.
Bu da benim farkım bir. Bu da benim farkım.
<laughs> Çünkü yani herkes aslında şahsına münhasır kişilikleriz aslında.
Herkes tabii ki.
Hepimiz biriciyiz.
Herkes biricik. Aynen öyle.
Evet, hepimiz biriciyiz ama sendeki özellikler çok çok net ayrışan özellikler var yani. Hani yakından tanımadığımdan dolayı da çok iyi analizlerde bulunamamış da olabilirim. Şimdiden bir şey olursa affet bizi.
Hiç önemli değil. Artık olmuş kadar oldun zaten artık bu kadar.
<laughs> Tamam.
Daha ne olsun?
Malzemelere dair bir tahminin var mı?
Yani ne bileyim çiğ karabuğday tanesi olabilir. İşte hani glutensiz olarak düşündüğüm için ondan da emin değilim, bilmiyorum. Hani bir şey yapamıyorum.
Peki senin glutensizlikle
Sorunum yok.
beslenmekten bahsetmiyorum. Karakterini glutensiz olarak nitelendireceğin bir şey var mı? Ya benim karakterimde oturan glutensiz şey budur dediğim bir şey var mı?
Yani Çok var aslında işte bir şey de değil yani poğaçalarım var. Kendimden yola çıkıyorum şu an hani işte mercimek ekmeğim var.
Hı hı.
Aslında çok var. O yüzden hani
Onlar tariflerin ama. Mesela örnek veriyorum. Senin karakteristik mesela sen sıcakkanlı bir insansın.
evet.
Sıcakkanlılık glutensizlikle eşdeğer mi?
Eşdeğer.
Öyle mi?
Evet ben çok çok yakın hissediyorum. Çok çok sıcak hissediyorum.
<laughs> Tamam, müthiş. O zaman seni hiç bekletmeden ben yavaş yavaş açayım mı?
Evet lütfen açalım.
Açıyorum. Açtım.
Wow, somon. Bayılırım. Hatta en sevdiğim, haftada bir muhakkak yediğim en sevdiğim balıktır yani.
Oh. Müthiş.
Balık çeşididir.
Müthiş.
Harika.
Bence karakterinde çok uyuşan bir özelliği var.
Çok, evet.
Bunu masadayken anlatacağım.
Tamam.
Gerçekten böyle şey, biz düşündük ve dedik ya kesin somon kullanmalıyız dedik.
Allah Allah.
Aynen. İnanılmaz bir özelliği var yani.
Olay farklı biraz zaten şimdi herhalde anladığım kadarıyla. Yani sevmek ayrı ama o özleşmek şimdi onu kendimi tanıyacağım aslında.
Tabii ki. Evet. Sevmen başka bir şey. Sen evet kendini, sen şu an
Söylediğin gibi çok enteresan. Yani somon evet seviyorum ama neden?
neden?
Bunun bir nedeni olmalı.
Karakterinde neye oturuyor?
Bunun bir nedeni olmalı.
<laughs>
<laughs> Çözeceğim bunu.
Açıyorum.
Açalım. O zencefil.
O zencefil doğru.
Tamam bu. Bakayım alayım mı?
Lütfen.
Yanına sote tarzı bir şey hazırlardım işte sirkeli mirkeli.
Güzel.
Hani klasik aslında bir evet hani klasik değil.
Bir şeyler yapardım. Ama sen klasik bir adam mısın? Biz sana klasik bir şey mi yaparız?
Yapmaz.
Asla yapmayız.
Yani evet seni denemek için söyledim böyle diyormuşum.
<laughs>
Bakayım klasik bir şey mi gelecek diye.
O yüzden sana asla klasik bir şey yapmayacağımızdan dolayı dilersen şöyle yapalım. Bana yardım etmek ister misin? Tamam.
Olur tabii ki.
Ben sana şu malzemeleri vereyim.
Hı hı.
Bunları sen yavaş yavaş doğra. Senin bahsettiğin gibi biz kinoayı bir haşlayalım.
Tamam tabii ki.
Onları nasıl doğramanı isteyeceğim biliyor musun?
Böyle böyle mi? Yoksa küp küp küp.
Küp küp doğramanı.
Küp küp.
Küp. Bütün hepsinden bunları pırasayı yuvarlak halka halka doğramanı isteyeceğim. Bu büyüklüklerde.
Tamam bunu bu doğrayayım. Tamam.
Diğerini de küp küp doğramanı rica edeceğim. Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Valla yoğun bu aralar. Güzel ama.
Senin nasıl gidiyor?
Benim çok iyi gidiyor. Yani çok keyifli, güzel.
Yemek yapıyorum diyorsun.
Yemek yapıyorum. Yemek yapmak çok keyifli, mutluluk verici.
En güzel. Biraz da ben sana bir soru sorayım ya. Ters olsun valla.
Sorsana ya. Vallahi sorsana birazcık bana. <laughs> Herkesi.
Mesela yemek yaparken o ne hissediyorsun? Nasıl bir ruh halindesin? Neler hissediyorsun?
Yani şöyle, ben hayatım boyunca tutkusuz olduğum hiçbir şey yapmadım.
Hmm.
Yaptığım her işten tutku duymaya çalıştım. Ve eğer bir yerde tutku yoksa, bu hayatımın kendi özel hayatımda da böyle.
Hmm.
Eğer bir yerde tutku yoksa orada durmamaya çalıştım. O yüzden yemek yapmak evet ve ya sevmenin ötesinde çok sevmem lazım yani.
İlk sevmen lazım yani. Çok sevmem. Aşık olmam lazım.
Çok tabii tabii aşık olmam lazım yani.
Aşk yaşamam lazım.
<laughs> O yüzden aşık olmak, o aşk öyle küp küp değil. Bak şöyle.
Nasıl? Ha, normal düz mü dedin? Ha, ilk sordum ben de yok küp küp deyince tamam.
Evet, bir tane, evet pardon, bir tane küp küp çıkarmanı rica edeceğim.
Ha, artık bunları böyle doğruyorum.
Artık onları öyle şey yapalım.
Artık oldu.
<laughs> Tamam, peki.
Artık Cem usulü olsun. Boş ver o kadar.
<laughs> Tamam, anlaştık. Ben olmadı tabaklarken onları düzeltiyor olurum.
Tamam.
O yüzden çok seviyor olmam lazım. Çok sevmek çünkü olmazsa olmaz bir durum.
Hı hı. Sevmeden olmuyor ya.
Senin aslında olmuyor.
Yani hani her hangi meslek grubunda mesela bana da işte zorlanmıyor musunuz bu kadar temizlik o bu diyorum ki insan sevmediği biri hani olamaz ki kendini yansıtamaz başka türlü.
Evet ya.
Seveceksin ki ortaya güzel bir iş çıksın. Yani aksi bence çok zor.
Çok enteresan şeylerle karşılaşıyorsun.
Çok özür dilerim yanlışlık olmasın. Böyle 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 doğruyorum değil mi?
Ben senden ricam şu.
Sen doğra.
Bundan 2 tane küp çıkarmanı rica ediyorum.
Şey bulmaca gibi konuşuyorsun ya.
Evet.
Şu an beni terletiyor. Birazcık ya bir kahve verin ben oturayım şurada ya.
<laughs> Tamam, ben sana hemen dur bir kahve vereyim.
<laughs> Yok yok şaka yapıyorum ya.
Dur. <laughs> Bekle.
Zordan kaçsaydık bugüne gelemezdik lütfen.